on beş Temmuz e, Türkiye'yi Suriye ve Irak'a çevirme e, projesiydi. Bir ihanet projesi. Tabii Türkiye dışındaki servislerin, istihbarat örgütlerinin, devletlerin Türkiye içerisinde kullandıkları FETÖ maşasıyla Türkiye'yi bir bataklığa e, sürüklemek istediler. on yedi yirmi beş Aralık'ta da aynı şeyi yapmaya çalıştılar. Orada başarılı olamayınca e, daha sonra on beş Temmuz'da bu sefer darbe teşebbüsü olarak yine aynı şekilde on yedi yirmi beşte bir darbe teşebbüsüydü. E, denemeye kalktılar. Burada e, Cumhurbaşkanımızın, Recep Tayyip Erdoğan'ın gerçekten e, dirayetli ve cesaretli liderliğiyle ve milletimizin de onun arkasında duran ferasetiyle mesele e, çözüldü ve Türkiye uçurumun kenarından alındı. E, bunu çok iyi anlamak lazım. Yani e, Türkiye'nin e, nasıl bir maliyet ödeyeceği konusu hiç unutulmamalıdır. Eğer böyle bir şey başarılı olsaydı. O bakımdan on beş Temmuz e, Türkiye içerisinde aslında darbecilerin bu millet ve e, liderinin işbirliğiyle alınan sonucu görünce e, bundan sonrası için e, cesaret edemeyecekleri e, kanaatiyle bir kere e, meseleyi irdelemek lazım. İkincisi, yani dünyada bu e, yöntem örnek oldu ve daha geçenlerde işte Bolivya'da e, darbe teşebbüsü oldu ve yine orada da e, aynı yöntemlerle millet sokağa çağrıldı, e, görevden almalar oldu ve e, başarısız oldu darbe. Ondan önce Afrika'da yine bazı ülkelerde darbe girişimleri böyle bastırıldı. Yani dünyaya bir e, örnek darbeyi önleme yöntemi bıraktı Türkiye. on beş Temmuz'da da T R T'de bildiri okutulunca T R T gibi kurumların bu e, darbe teşebbüslerindeki fonksiyonlarını çok iyi bildiğimiz için ben Emniyet Genel Müdürümüzü arayarak neye mal olursa olsun gerekirse T R T binasını yıkın, altında kalsınlar ama bu darbecileri oradan temizleyin diye talimat verdim. Ve e, T R T'nin hemen karşısında Emniyet İstihbarat Birimimiz var bizim. E, eski FETÖ'cüler Oradan atılmış olanlar kendi aralarında yazışmalarla haberleşerek bir araya gelip istihbaratı ele geçirmeye e, teşebbüs ettiler. Ve arkasından benim T R T'ye ilişkin talimatım ulaşınca emniyet birimlerimiz ve T R T'de mücadeleyle oradaki yüz yirmi orayı işgal etmiş ve o bildiriyi okutmuş olan yüz yirmi askeri alıp Emniyet İstihbarat Dairesi'nin e, bodrum katına getirdiler. Ve onlardan aldıkları silahlarla da ayrıca tim kurdular kendileri. on beş Temmuz'da yine Sağlık Bakanımızın Recep Akdağ'ın amcası vefat etmişti. Biz de Erzurum'da e, onun da cenaze namazına katılarak akşam e, Erzurum'dan Ankara'ya e, döndük. Ankara'da iner inmez arkadaşlarımız bazı tankların e, şeye doğru, havaalanına doğru geldiğini de söylediler. Tabii ben iner inmez şunu yaptım. E, Emniyet Genel Müdürünü arayarak, ilgilileri arayarak mutlaka silahla karşılık verilecek. Asla bunlara e, baş eğilmeyecek, taviz verilmeyecek ve darbeye silahla karşı durulacak. Ve bütün bunları benim talimatım olarak teşkilatın tamamına, emniyete gönderin. Yine İçişleri Bakanlığı'ndaki arkadaşlarımızı arayarak, arayarak diğer birimlere hepsine bu talimatları verdik ve talimatlar yerine getirilecek. Burada tereddütte kimse düşmemelidir, düşmeyecek diye talimat, kesin talimat verdik. Türkiye'nin lideriyle, milletiyle dünyaya örnek olacak bir destansı mücadelesi e, tarihe mal oldu. Bugün bile altyazı geçiyor, görüyorsunuz. E, kırka yakın FETÖ'cü gözaltına alındı diye. Bu bir e, mücadele devam ediyor. Mücadele bitmiş değil ve e, bu örgüt de bitmiş değil. Halkımız meselenin farkında. Halk desteği azalmıştır. Yurt dışındaki e, güçler ve odaklar her zaman bu maşaları kullanmak isterler. Bu maşaları e, maşalara karşı mutlaka teyakkuz halinde olmak lazım. İdare e, ve bunlara karşı uyanık olmak gerekir. Mücadeleyi kesintisiz sürdürmek gerekir. E, demokrasimizi kurumsallaştırdıkça, e, bunlarla mücadeleyi de başarı sağladıkça ki sağlıyoruz, e, e, Türkiye'de bunların sonuç alma ihtimali ortadan kalkacaktır. Ama şu anda yine teyakkuz halinde ve dikkatli olma mecburiyetimiz vardır. Darbe e, yapmak isteyenler olabilir ama darbelere karşı duruşun tarihi değişti, Türkiye'de yazıldı.
Darbelere karşı millet ve milletin seçtiği lider cesaretle, ferasetle birlikte hareket edince darbelerin başarılı olamayacağını Türkiye'de ortaya koyduk. Yani on beş Temmuz bize millet ve milletin seçtiği siyasi iradenin işbirliğinin nasıl sonuç alacağını da göstermiş oldu. Sadece bize değil, dünyaya da. Bir ülkede darbe imkanı varsa ihtimali vardır. Mesele darbe imkanını ortadan kaldıracak e, yasal düzenlemeleri, reformları yapmaktır. Onun için biz ona çok e, ehemmiyet gösterdik. Halen de gösteriyoruz. Yani demokrasiyi, demokrasiyi kurumsallaştırmak istiyoruz ki bu tür hevesi olanlar her ülkede olabilir ama asla başarılı olamaz.